Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pele yeniden futbola başlasaydı ne olurdu diye bir video çekeceğiz. Pele orta sahaydı değil mi? Evet, orta saha yapacağım onu. on altı yaşında başlayacak. <clears throat> Hıçkırık tuttu, pardon. Brezilya nerede? Ha, burada Brezilya. <clears throat> Ha dur, bu değil. Ha, Pele. Hangi takımdan başlayalım? Bence bir Brezilya takımından başlayalım. Ama bakın mesela Botafogo, Grêmio, böyle böyle burada da takımlar var da bunlara gidersek yedek oluruz. Burada yazıyor. Yedek olmayacağımız bir takıma gitmeliyiz. O zaman Kolombiya Ligi'ne gidelim şu takıma. <clears throat> Hıçkırık tuttu da, pardon arkadaşlar. Pele atak antre antrenmanı yapalım. Geliştiriyoruz şu anda. Şuradaki antrenman seviyelerimiz var. Onları harcayalım. <laughs> Hıçkırık beni bir salmadı ya. <clears throat> Evet, tamamdır. Hepsini harca harcadık. Hedefler on dört golden fazla atalım. E, en az on dört gol atmalıyız. En az beş asist yapmalıyız. Oynadığımız maçların en az beşinde maçın adamı olmalıyız. En fazla altı sarı kart görmeliyiz ligde, yani görebiliriz. Ligde kırmızı kart görmemeliyiz. <laughs> Oyuncu reytingimiz altı nokta beşten üstün olmalı. Lig. Brezilya Ligi değil mi bu? Ha dur, Kolombiya Ligi bu. Neyse bakalım ilk on biriz. Bakın burada Pele. Burası ilk on bir yeri. Biz sağ taraf, bizim ataklarımız sağ tarafta, karşı takımın atakları sol tarafta. doksan artı altıda gol yemişiz. bir sıfır kaybettik. Her zaman böyle arkadaşlar, sezon sezon gideceğiz. Pele sonradan oyuna girmiş. Haydi bakalım. bir sıfır geriye düştük. iki sıfır, dört sıfır, beş sıfır kaybettik. Küme düşeceğiz ha. Haydi Pele. Pele yine bir şey yapamadı ya. Neyse en azından kazandık. Kendi kalemize gol atmışız ya. Gördüm orada yazıyordu.
Abi hadi gol at atmalıyız. bir, iki, bir. Aha! Pele bir gol bir asist yapmış. Yes. Ama sakatlanmış. beş maç kaçıracağız. Yuh. Takım bizsiz ne yapacak diyeceğim, adamlar fena kazandı. Biz kazandık yani. Nasıl kazandılar ya? Üçüncü maç. Ay, re reklam. Reklam bitti. Şimdi hala yedekteyiz çünkü sakatlandık. <clears throat> Takım bizsiz bayağı iyi gidiyor. Bu ne ya? Biz varken bu kadar iyi değildi takım. Biz mi takımı kötü yaptık? Anlamadım. Anlamadım yani. Abi hala sakatız. Büyük ihtimalle bu son sakat olduğumuz maç. Daha sakat kalmayız galiba. Dördüncü, dördüncü yüz. Aha tamam, sakatlığımız geçmiş. İlk on birdeyiz. Oğlum ben böyle şansa bir şey derim he. Biz biz yokken takım prime maçta, biz yeniden geldiğimizde ilk maçta beş bir yenildik. Bu ne abi? bir bir kaldık. Şu anda çok kötüyüz. Pele gol atmış. Sonradan girip gol atmış. Sonradan gelip girip golünü atmış Pele. Ama yine de kaybettik. <clears throat> sıfır iki iki. Daha çok verim yapmalıyız. Büyük takımların bizi alması lazım. O zaman daha çok verim yapmalıyız. Yine sıfır gol sıfır asist. Ya reklam. Evet, devam ediyoruz. Asist Pele, Pele asist yapmış, gördüm şurada. Yes, Pele asist yaptı. Haydi bu maçta da bir gol veya asist yapalım. Abi yine yenildik ya.
Oo, Pele. Pele asist yapmış abi. doksan artı dörtte asist yapmış. Asist yapmış Pele. Helal olsun. Aa, Pele burada. iki gol üç asist. Aa, takımın en verimli dördüncüsüyüz. Bu Fabian Cast- Castillo kim? on bir gol bir asist. Ama bir asist ne? Bencil. Bu takımla logolarımız benziyor. iki sıfır iki bir haydi comeback. Oğlum comeback yapmıştık aslında. üç iki öne geçmiştik arda arda nasıl iki gol yedik? Umarım küme düşmeyiz ha. Bunlara da yenildik. Bari bunları yenelim. Puan puan lazım. Yine beraberlik. Bunları yenerim bari. Haydi takım diyeceğim de iki sıfır. Aa, gol attık. Pele sonradan oyundan çıkmış ama yine de iyi rating almış. Ya reklam. Evet. Tamam. Haydi takım iki sıfır oldu. iki bir haydi. On bir gol daha atsaydık ya. Küme düşme yoluna doğru gidiyoruz. Her bölümde bir sezon yapacağız arkadaşlar. Yine sıfır gol sıfır. Artık bir Avrupa'ya gitmemiz lazım. Ama ilk on bir oynayabileceğimiz bir takıma. Bir gol ne? Pele gol atmış. Pele gol atmış yetmiş üçüncü dakikada. Pele beraberlik golümüzü atmış. Atmış. Şu hiç kırık bir sanmadım. Ne? Pele yedekte. Böyle iş olmaz ya. Pele sonradan oyuna da girmemiş bakın. Abi ya. Küme düşmeyiz ya. Küme düşmeyiz. Tamam küme düşmeyiz de. Sonraki sezon net bir Avrupa'ya gitmeliyiz. Takım küme düşebilir ha. Arda arda yenilgiler gelmeye başladı yavaş yavaş.
Haydi yeniyoruz, yeniyoruz haydi. Ya reklam. Evet, hadi bakalım. Yes, tamam kazandık. Yine bir şey yapamadı Pele ama neyse. <clears throat> Yenilmeyelim ya. sekiz tam tam net düşmeyiz. sekizinci. sekizinciyiz şu an, net küme düşmeyiz. iki sıfır yenildik. dokuzuncu son iki maç kaldı, tam garantiledik. Düşmüyoruz küme. Küme düşmüyoruz, garantiledik. Lig bitmek üzere. Ve bu ligin son haftası. Kazanarak bitirelim be ligi. Oğlum ne yaptınız ya? Bakalım. Takımın en verimli dördüncü üyesi, üyesiyiz. Ama toplam verim olarak bakarsak toplam verim olarak üçüncüyüz. Çünkü bu sadece dört gol sıfır asist. dört verim, biz üç gol üç asist altı verim yaptık. Yani en verimli üçüncü üyesiyiz takımın. Şu baksana Fabian Castillo yirmi bir gol üç asist. <clears throat> Lig bitti, onuncu olduk. Şimdi e, Kolombiya'nın ulusal kupası. Yener miyiz hadi be? Haydi be takım, elenmeyelim hemen. Ya yapma, yapma ya. üç sıfır. üç sıfır. Arkadaşlar bir sorun, sorun çıktı. Bu ne? Su, Sudamericana Kupa. Umarım bunu kazanırız. Gruptan çıkabilecek miyiz? O da bir şüphe ama neyse. Yener miyiz? Haydi yenelim. iki iki. <gasps> Pele iki gol atmış. Buna bakmam lazım. Takım bir sıfır geriye düşmüş. Pele, Pele gol atmış. Takım iki bir geriye düşmüş. Sonra Pele tekrar gol atmış. Abi Pele. Pele. Evet. iki sıfır kazandık. Güzel gidiyoruz. Gruptan çıkabilir miyiz? Ama bu takımı yenersek çıkıyoruz gruptan. Beraberlik de olur. Ya. Bak bu takım... Ha doğru, daha altı maç vardı. Doğru, tamam, hala ikinciyiz. Haydi ikincilikle devam edelim.
Güzel gidiyorsunuz takım. Tam, tamam güzeliz, iyiyiz. Şu anda çıkmayı garantiledik mi? Hayır. Talares'i yenersek gar- garantiledik. Ama Talares içimizden geçti. İçimizden geçtiler ya. Ama bu maçımızı kaz- kazanırsak çıkıyoruz. Kazanırsak çıkıyoruz. Ama beyler yapmayın. Hadi bir gol daha yapma. Çıkamadık değil mi? Aa, çık çıktık. Şu takımla kendi maçını kaybetmiş. Oh. Yo, bu takımla maçını kaybetmiş. Tamam çıktık. Zar zor çıktık. Biz eleme oynuyoruz şu an. İki maç olacak. Yener miyiz Colo Colo? Ay Şili takı Şili ligindeki bir takıma elenmeyin ya. Hıçkırık. Abi Şili takımına da elenmeyin be. Oho. Elendik. Burada da elendik. Şimdi milli takım. Grubu geçelim bu grubu. Oyunda ama şöyle bir şey var. Niye ise milli takımdaki oyuncuların isimleri yok. Bildiğiniz isimleri yok. Göstereceğim bakın. Bakın Pele burada player on iki, player yirmi üç, player on üç. Neyse Pele en azından burada parlayabilir. İlk maç bir sıfır kaybettik. Brezilya. Brezilya Meksika'ya kay- kaybetti. Venezuela bir sıfır öndeyiz, iki sıfır oldu. Tamam iyi iyi güzel. Güzel güzel. Biz oynayacak mıyız acaba? Bizi de oynatın ya. Ekvador, Ekvador'a karşı sıfır sıfır. Aa dur çıktık. Tamam. Arjantin'le eşleştik abi. Ya Pele niye yedekte? Teknik direktör alın Pele'yi oyun. oyunu. Elendik abi üç sıfır. Evet. Ee, evet bakalım bu sezon toplam kaç gol attık? Ligde üç gol üç asist yirmi dokuz maçta lig, ligde yirmi dokuz maça çıktık. üç gol üç asist yaptık. Ee, bu neydi lan? Ha, Kolombiya'nın kendi ulusal kupasında yedi maça çıkıp iki gol attık. Brezilya ile de sıfır maçta çıktık. Hiç gol falan yok çünkü sıfır maç. Toplam kaç verim? iki gol, ay beş gol üç asist yapmışız bu sezon. İyiydik yani, iyi iyi.
O zaman şimdi finish sezon diyoruz. Sadece iki tane şey yapabiliriz. Hangi takımlara gidelim? Bak, takımda kalabiliriz. Ipswich Town, Botafogo. Ama bence bir Botafogo'ya mı gitsek? Bir Brezilya havası alalım mı? Ben takımda kalacağım. Avrupa'da oynayabileceğimiz takım yoktu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu arada burada transferler var. John Stones, Beraldo falan filan bir şeyler var. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın.